Pis, pis, düm. O da ne? Uçan bir poşet. Poşetimiz uçuyor. Ah. Düt düt düt. Ve oh, bana diken battı. Hı? Hı? Bu ne? Hı? Eski ortasında. Hmm. O, o, halüsinasyon mu gördüm? O da neydi? Hı. Orada bir şey var. Bu ne? Bu nedir? Hmm. Bu eski püslük. Ne ne? Bu ne arıyor? Herhalde hazine. Bu. Bu neymiş? Bu da ne? Dinozor kemiği. Bu da dinozorları yok eden asteroid olmalı. Neyse. Ne yapıyorsun? Turuncu, turuncu roket. Bak ben ne buldum. Hmm. Yavrum açalım bunu. Turuncu roket ne yapıyor böyle? Ne yapayım, ben ona biraz bilgelik öğrettim de ortaya bu çıktı. Açıldı. Tamam. Bakalım. Bu da ne? Hemen ortamızda bakalım. Bu neymiş? Yerleştirelim. Kapağı uçmuş. Kapağı buradaymış. Hadi gidelim. Evet. Bugün Jüpiter'e gidiyorduk. Neredeler? Ya zaten rüyada uykumu böldü ya. Neyse. Bir bari biraz kahvaltı yapayım. Hey, nasıl arabası? Sen de mi buradasın? Evet turuncu roket. Ben de buradayım. Sen gidip bir mavi roketi uyandırsana. Ya. Ya o uyusun ya.
Evet de yolculuğumuz çok uzun. Hadi bakalım. Havalimanına gidiyoruz. Evet. Evet. Ben, ben artık Jüpiter'e çıkmak istiyorum. Çok uykum var ama gitmem gerek. Bilge! Dıttı. Bilge Roket ne yaptın? Tehlikeli uçağı çağırdın. Kaçır! Burada güvendeyiz. Ah. Ben kaçıyorum. Oh. Oh. Ben gideyim, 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 gideyim. Oh. Sanırım diğerleri yakalandı. Evet. Onları güvenli bir yerde beklemeliyiz. Gel kamp kuralım. Evet. Şimdi. Evet, beni bindir üzerine. Ya sen nasıl değil miydin? Yine de bindir. Evet. Şimdi çadır kısmına gidelim. Hemen içeri girelim. Tamam. Burada güvendeyiz. Evet. Ben ünlü jipim. Ben ünlü jipim. Ben ünlü jipim. Uzay hakkıdır benim işim. Arı mesleğim. Uzay hakkıdır benim işim. Mesleğim arıcılıktır. Oh, bana vurmak he. Al sana. Epik bir mücadeleden sonra. Patron kan kamburtaş. Kamburtaş edersin he. Üf, devrelerim yanıyor. Aferin bana kamburtaş dedin. Kamburtaş. Kamburtaş. Kimse bana kamburtaş diyemez. Metin metin kamburtaş. Mesleğim arıcılık ama bu beni dede yaptı. Kamburtaş. Yeter artık, yeter.
Şöyle bak.
Ama turuncu roket benim canım çok çikolata çekmişti geçen akşam.
Tamam tamam. Ee, Çikolata almaya gidelim ama gidip ben annemden bir müsaade isteyeyim. Ondan sonra gidelim.
Evde turuncu roket sen bana kızmamış mıydın şey? Tüm akşam çikolata yiyip televizyon izleyip Geç, geç uyu, uyuyup çok geç kalktığım için.
Tabii tabii, niye kızmayayım? O kadar çikolata yenir miydi? Sen dört tane beş tane çikolata yedin sonra.
Lokumlar da söylesin.
He, lokum da mı yedin sen? Çikolatanın yanında lokum da mı yedin?
Evet, maalesef ki turuncu roket.
He. Kaç kaç şey yedin? Kaç kutu yedin lokum?
Yüz.
Yüzlü lokum. Aha, aha bak hele ya, yüzlü kutu yenir mi ya?
Evet, bu NASA arabası. NASA arabası NASA şirketini yok etti. Artık NASA bu araba.
O zaman ben bunu tanıtayım. Hadi bunun çekimini yap. Arkadaşlar şu anda üç yüz elli kişilik sekiz milyar.
Hadi.
He. He, arkadaşlar bu gördüğünüz roket sekiz milyar insanı uzaya taşıyabilecek son model efendim katlardan oluşan koca bir roketimizdir. Bu roket efendim şöyle nükleer enerjiyle çalışıyor. Bu, e, yapılan
Yeter artık anlatma tanıtıcı. Evet, seni uzaya gönderiyoruz.
evet yapılan hesaplara göre bir yıl
Turuncu roket. Aya zar zor kaçtık. İnşallah bizi burada bulmazlar. Evet, çünkü NASA arabası bizi şeye çevirir. Tavuk döneri. Evet. Peki şey nerede? Rock, diğer rock, iç roket nerede? İç roket yakaladı. Gel kaçalım. Hıa, hoha, huha, hiya, huha. Ha. Hem. Bakın. Geldik. Bebeğim. Hmm, burası ne? Mars mı? Ne Mars? Turuncu roket. Ay. Burası ay. He, şu zay olan ay. Ne zayı? Ay, ay. Ay, zay. Zay nedir? Ne oldu mavi rokette? Bakıyorsun öyle. Ay diyorum ay. Ne zarı? Hey yay. Mavi roket niye? Gene niye bakıyorsun? Yay mı dedim ben? Ay. He, nay. Ee, sence naylon poşet olabilir mi? Ay diyorum ay. He, sen benim bir üst seviyem. Aa, ay ay, ayı diyorsun. Ayla ayının ne bağlantısı var? E, doğru ya.
F. F. Turuncu roket. F. Çok mantıksızsın sen ya. Beni dinle turuncu roket. Beni dinle. Ay'a geldik. Ay ay ay. He. Say. Sayı. Ne sayısı? Ay diyorum. Bunu niye anlamıyorsun? He mantı. Yeter ya. Aa. Bak şimdi turuncu roket. Beni dinle. Ne diyorum ben? Ay. Ay. Ay ay. Ay. Lav var burada. Allah'ım ya Rabbim. Ay, dünyanın uydusu olan ay. Burada lav mı vardı? Dünyanın uydusu, uydusu olan ay. Heh, sonunda anladım. Dünyanın etrafından dönen bir göktaşı. Ne göktaşı ya? Ay ay. Dünyanın uydusu. Öyle desene. E ne yapacağız bu ayda? Ne mi yapacağız? Bilge roketi bulacağız. Evet turuncu roket. Bilge roketi. Bilge roketi mağarasına giriyoruz.
Onu ben mi konuşuyorum?
Evet.
Evet, bu mavi roket. Şimdi mağaraya gidelim.
Sen.
Hadi. Ah ah, bu mağara çok karanlık. Ben korkuyorum. Nereye sığınayım? Bir ışık yok mu? Aman aman, ben dışarı çıkmak istiyorum bu mağaradan. Ah ah, bu mağarada ışık yok mu? Hemen şurada bir ateş yakalım.
Hadi turuncu roket. Bilge roketi bulacağız. Buraya.
Haydi bakalım arkadaşlar, odun toplamaya gidelim. Koca bir ateş yakalım, mağarayı ısıtalım ve ışıklandıralım. Mavi roket, sen niye gelmiyorsun? Mavi roket, haydi gel bakalım. Gelmezse ben gider odun toplarım. Şimdi koca bir ateş yakacağız. Etrafında güzele oturup muhabbet edeceğiz. Nereye gidiyoruz? Nereye? Ah ah, mağaranın ta en kısa yoluna mı gittik? Vay be, buradaki mağarada. Ah ah ah.
Hadi turuncu roket. Artık portala girelim.
Haydi tamam, girelim. Haydi gidelim. İlk mağaradan çıkaralım.
Evet ama yanınızda bilge roket olması lazım.
Tamam tamam, haydi mağaradan çıkalım. Şelaleye gidelim.
Hayır. Portala gideceğiz.
E, tamam, portala gidelim.
Turun portala gidelim. Turuncu roket.
Tamam. Tamam tamam, ben turuncuyu mu seslendireyim?
Evet başladı.
Haydi gidelim bari.
Acaba az önce vızıldayan sinek hala vızıldıyor mu? Neyse biz bu soruyu bırakalım ve gidelim.
Haydi gidelim. Ay geldik. Haydi mavi roket. Haydi mavi roket. Ne yapacağız? Söyle bakalım.
Şimdi içeri gireceğiz.
Haydi şimdi içeri girelim. Bilge de mi?
İlk defa bir bilgi roket roketin.
Bilge roket de mi giriyor?
Evet.
Ey mavi roket, Bilge roket hep birlikte içeri girelim.
Hadi o zaman artık girelim ama ben kendimi temizleyeyim.
İyi temizle, temizle. Oralara sürme, oralarda şey var.
Tamam.
Mağaralara girme. Tamam, haydi mavi.
Ma Mavi roket girdi, sırada ben gireyim.
Haydi.
Başla.
Haydi tamam, ben de beni de atlayayım. Ben de haydi ben de şeye çıkayım. Kuleye çıkayım. Bilge uçağın yanına ben de gideceğim.
Evet. O, burası da benim kulem. Çünkü biliyor uçak benim kardeşim.
O zaman Bilge roket çıksın oraya. Haydi mavi mavi roket biz de çıkalım. Ben Bilge'nin yanına.
Burada şimdi olan şeyleri hemen hatırlayalım.
Öyle bak.
Ama turuncu roket benim canım çok çikolata çekmişti geçen akşam.
Tamam tamam. Çikolata almaya gidelim ama gidip ben annemden bir müsaade isteyeyim. Ondan sonra gidelim.
Öyle turuncu roket sen bana kızmamış mıydın şey? Tüm akşam çikolata yiyip televizyon izleyip geç geç uyu, uyuyup çok geç kalktığım için.
Tabii tabii niye kızmayayım? O kadar çikolata yenir miydi? Sen dört tane beş tane çikolata yedin sonra.
Lokumlar da söylesin.
He, lokumla mı yedin sen? Çikolatanın yanında lokumla mı yedin?
Evet maalesef ki turuncu roket.
He. Kaç kaç şey yedin? Kaç kutu yedin lokum?
Yüz.
Yüzlü aha, aha bak hele ya, yüzlü kutu yenir mi ya? Yüz tane mi yedin? Yüz kutu mu yedin?